Sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Hemen videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup Telegram'a gelmeyi unutmayın dostlarım. Telegram tamamen sohbet ve muhabbet grubudur. Hepinizi açıklamadaki linkten Telegram grubuna bekliyorum. Hemen videoya başlayalım. Evet sevgili kripto severler, bu videomuzun konusu yükselişini yapmamış, yakında yükselmesini beklediğim kripto paralar üzerine olacak. Özellikle son zamanlarda yeni giren arkadaşlar sürekli bana şu tarz mesajlar atıyor. İşte e, Umut, piyasa çok yükseldi, var mı şöyle yükselmeyen, yakında yükselmesini bekleyen, beklediğin coin? Benim yükselmesini beklediğim coinler bunlardır dostlarım. Yatırım tavsiyesi kesinlikle ve kesinlikle içermez. Hemen şöyle bir teknik analizlerine bakaraktan kısa size öz bilgiler vermek istiyorum. Şimdi dostlarım, H D N tarafında benim alımlarım devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi H D N tarafında da hala bir düşen trend yapısını kırmış değiliz. Bu düşen trend yapısını dostlarım kırmadığımız süre zamanı içerisinde de bizim yönümüz aşağı yönlü devam edecektir diye düşünüyorum. Buradaki görmüş olduğunuz trend yapısını bizim H D N tarafında kırmamız gerekiyor. Şöyle bir kanal yapabiliriz. Bu kanalın kırılımıyla birlikte ve on civarının üzeri, aslında bizim için en önemli nokta şuradaki görmüş olduğunuz on bölgesinin üzerine atlamamız. Fakat benim H D N'de e, alımlarım devam ediyor. Sizin de eğer cüzdanınızda yoksa kesinlikle ve kesinlikle her sepette bulunması gereken Katman üç bir proje, ilk Katman üç proje diye geçiyor. Dünya üzerinde yapılmış ve çok yeni bir token olmasından, çok, pardon çok yeni bir coin olmasından, kesinlikle token değil, çok yeni bir coin olmasından dolayı da potansiyelinin uzun vadede olacağını düşünmekteyim. Fiyatının bence çok ucuz kaldığını söylemekte mümkün. İlk başta M X C'ye giren coinlerde bu düşüş dalgası mutlaka ve mutlaka olur dostlarım. E, kanalın alt bandına her geldiğinde ekleme yapılabilir sevgili arkadaşlar. Ben dokuz bandından bir alış yaptım, yaklaşık şu e, sekiz sekiz civarından yanlış hatırlamıyorsam alış yaptım. Kanalın her altına değdiğinde de alış yapmaya devam etmeyi düşünüyorum. Zaten kanalın üstüne kırarsak da yükselişimiz güzel bir ivme kazanır diye düşünüyorum. H D N tarafında söylemlerim bu kadar arkadaşlar. Hemen bir sonraki coin'imize geçelim. Dostlar, düşük market değerlemesi bir coin'le başladık. Bir sonraki coin'imiz büyük market değerlemesi olan bir coin olsun. Bir sonraki coin'imiz X R P.
Biliyorsunuz ki Telegram'da on iki tane analiz verdim. on bir tanesi de nokta atış şeklinde geldi. Shorts, shortslara da kanalımdan shortslara da da izleyebilirsiniz. Bunları yakında atmaya başlayacağım. Şimdi dostlarım X R P tarafında hala analizlerim gelmedi. Ben X R P tarafında yakında bu bölgenin ziyaretini bekliyordum. Fakat gelmedi. Yakında gelmeyecek anlamına gelmez. Yükseliş trendimizde hala bir bozulma meydanı yok. Özellikle bu bölgenin altında da bir günlük ve dört saatlik kapanış yapmadığımız için trendde hiçbir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Yakında burada bırakmış olduğu likidasyonları aldıktan sonra yetmiş altmış sekiz bölgesine retest, ardından X R P tarafında seksen doksan bandını görmemiz mümkün olacaktır diye düşünüyorum. X R P tarafında benim bu fiyatları ee, almamın nedeni yani çok ucuz kaldı. Solana X R P market değerlemesinde geçti. Ee, ve yani artık X R P tarafında da büyük hareketlerin gelmesini, ger-, gerçekleşmesini bekliyorum. X R P tarafındaki benim alış nedenlerimden en büyüğü olası bir Bitcoin E T F'inden sonra e, BlackRock gibi şirketler, Fidelity gibi şirketler belki X R P tarafında da E T F başvurusunda bulunabilir diye düşünüyorum. Ve de uzun vadeli birazcık güvenli liman olaraktan alınabilecek coinler arasında dostlarım. Bir sonraki coin'imize geçelim. Bir sonraki coin'imiz Proof of Work coin'lerinin ilgisinin birazcık azalmasıyla birlikte Nexa. Nexa'da görmüş olduğunuz gibi yaklaşık yirmi altı Kasım'dan beri bir düşüş trendi gerçekleşmekte ve bir ayı da aşkın bir süredir Nexa tarafında düşüyoruz. Çok güzel bir kanal var düşen. Kanalın altından tekrardan eklemeler yaptık. Normalde ben Nexa'nın videosunu buradan çekmiştim fakat kanalın altından da eklemelerimi yaptım dostlarım. Bu görmüş olduğunuz yeşil kanalda çok alıcılı bir bölgeydi. Bunu Telegram'dan belirttim, buradan sekebiliriz diye. Dostlarım en son olarak da Nexa'da sekiz dört üzeri sekiz dört bandından bir ekleme yaptım ve görmüş olduğunuz gibi birazcık ivmelenmiş gibi geldi bana Nexa. Özellikle Kaspa'nın da artmasıyla Proof of Work coinlerinin de artmasıyla e, burada minik çaplı bir yükseliş trendi başlatmış gibi duruyor saatlik grafikte. Bakın buradaki e, trendi devam ettiğinde dostlarım büyük ihtimalle Nexa'da bir kırılım göreceğiz gibi duruyor. İlk hedefimiz görmüş olduğunuz gibi dostlarım, şöyle şuraya yeni çizgiler, neyse şuradan çekeyim. E, ilk hedefimiz dostlarım şu görmüş olduğunuz bölge on iki. Bunu birazcık şöyle yukarı alalım. Şu görmüş olduğunuz on iki bölgesi ilk bizim hedefimiz olacaktır. Nexa tarafında yüzde otuzluk bir yükselişe yakın bir yükseliş bizi bekliyor olabilir burada görmüş olduğunuz gibi. Ee, güzel bir kazanç oranı var. Çünkü buradan yani girmek isterseniz kaybedeceğiniz yüzde on beş yüzde yirmi civarında düşünüyorum ki ekleme de yaparsınız. Fakat getirisi yüksek olacak. İlk etapta buraya yükselmemiz şart. Nexa tarafında e, buraya da yükseldikten sonra ardından gelecek seviyeleri konuşuruz. Fakat ilk başta buradaki kanalın kırılması bizim için çok önemli dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi burası bizim için önemli bir, bakın şu bölge dört saatlik lower high bölgemiz. Buradaki lower high bölgesini kırdıktan sonra fiyat şu bölgedeki likidasyonları temizlemeye gidecek, gidecektir diye düşünüyorum. Bakın özellikle şu bölgede bir likidasyon açığı görmekteyim. E, şu bölgedeki likidasyon açığını temizlemeye gidecektir. Ardından da ilk etapta hedefimiz on bir seksen on iki, ardından da görmüş olduğunuz on dört buçuk bandı Nexa'da hedeftir dostlarım. Bir sonraki coin'imize geçelim. Dostlar bir sonraki coin'imiz Matic. Matic'te seksen altıdan long vermiştim Telegram'da. Ee, tutmaya da devam ediyorum açıkçası. bir on dört bandında satacaktım fakat maalesef bir onu kıramadı. bir onda biraz satıcılar ağırlığını gösterdi diyebiliriz. Dostlarım şöyle görmüş olduğunuz gibi şunu bir günlüğe alayım ben. Telegram'da da e, belirttim bakın. Şöyle güzel bir yapı vardı Matic tarafında. Birazcık da R S I'yi büyüt, büyütelim. Şimdi R S I, R S I'da görmüş olduğunuz gibi bir kırılım geldi. Aynı şekilde kırılım burada da geldi dostlarım. Ve ardından da Matic'te sert bir yükseliş meydana getirdik. Benim şu an long tarafında tek korkum e, buraya bir retest atıp yükselişini yapması. Fakat bu Matic'te ben yükselişin en fazla, yani olur da doksan sent, birazcık da şuradaki stopu likidasyonu almak isterse, yani buradan en fazla seksen beşlere düşeceğini düşünüyorum. Stop için e, güzel yerler olduğunu düşün. Evet, spot için güzel yerler olduğunu düşünüyorum. Şimdi Matic'te ucuz kalmış bir proje bence. İlk etapta şu görmüş olduğunuz bir on sekiz bandının üzerinde bir kapanış yapmamız lazım bizim. E, satıcılar bir on üçte ba-, başlıyor bu arada. Ben Isı haritasından baktığım için, kendim long yönlü bir işlemim olduğu için buradan satış yapmayı düşünüyorum. E, fakat spot alımda dostlarım bir on sekize kadar bir on üçten güçlü bir direnç bölgesi bizim karşımıza çıkıyor. Ardından minör direnç noktası bir otuz. Dostlarım bir sonraki bir elli majör desteğimiz. Şu an iki tane majör desteğimiz var. Bir tanesi bir on sekizde, bir tanesi bir ellide. Ben yakında Matic tarafında seksen altıdan verdim zaten bunun fiyatlamasını. Fakat ben Matic'te yakında dostlarım bir elli bandını bekliyorum. Çünkü Matic çok ucuz kaldı. Çok ucuz kaldı. E, seksen altı sentten Matic'e dahil olduk. Long işlemimi tutmaya devam ediyorum. Şu anda karı bozmuyorum. Kar satışı gerçekleştirmiyorum. Eğer düşerse, olur da düşerse retest yapma durumunda tekrardan ekleme yapacağım. Fakat ben Matic'in dostlarım şu görmüş olduğunuz majör desteğe geleceğini düşünüyorum. Bugün itibariyle de bunun gelmesini hala bekleyeceğim dostlarım. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.